Çok üşüyorum. <laughs> Çok üşüyorum. <laughs> Çok fena hasta oldum. Ay. Ay, kalkıp kendime çorba yapacak halim bile yok. Ay. Ay, Ariel'i arasam gelir mi acaba? Çok üşüyorum. Bana bir çorba yapsa kendime gelirim. Ay bir deneyeyim şansımı bakayım. Şuradan telefonumu alayım. Alo, Ariel arkadaşım. Ah, ne oldu Barbie? Arkadaşım ben çok hastayım. Bana gelip yardım edebilir misin? Tam markete gitmek için arabayı çalıştırmıştım. Hemen gelirim arkadaşım. İşin varsa arkadaşım gelmeyebilirsin, ben idare ederim. Barbie, olur mu öyle şey Allah aşkına? Hemen geliyorum, merak etme. Sana sıcak bir çorba yapacağım. Hemen kendine getireceğim seni, merak etme. Eğer çok kötüleşirsen arabaya atlar doktora gideriz. Tamam arkadaşım, tamam, çok sağ ol. Görüşürüz. <laughs> Ay, çok üşüyorum. Ay hemen Barbie'nin yardımına gitmem lazım. Giderken de şuradaki markete uğrayayım da birkaç sebze alayım. Arkadaşıma güzel bir sebzeli çorba yapayım. Ah, burası en sevdiğim market. Merhabalar. Merhaba. Şöyle park edeyim. Evet. Buranın çok güzel sebzeleri, meyveleri oluyor. Süt de alırım. Güzel bir sıcak süt yaparım arkadaşıma. Şuradan market arabasını alayım. Evet. Domates alalım. Havuç. Elma. Havucu biraz bol alalım. Havuç çok şifalı oluyor. Süt alalım. Tamam, alışverişim bitti. Artık gidebilirim. Görüşmek üzere hanımefendi. Görüşürüz. Şöyle şu sepeti alayım. Arabamın bagajına koyayım. Tamamdır. Sepeti bir daha gelişimde bıraksam sorun olmaz değil mi? Yok yok, sorun olmaz hanımefendi. Teşekkürler. Hemen gitmem lazım. Tamam. Barbie'nin evi zaten buraya çok yakın. İşte geldim. Kapıyı çalayım. İnşallah kapıyı açacak hali vardır. Ay ne kadar hastaysa baksanıza kapıyı açmaya hala gelmedi.
Barbie, iyi misin arkadaşım? Ay, içim geçmiş. Hoş geldin Ariel arkadaşım. Ay arkadaşım, ne oldu sana böyle? Çok hasta oldum, çok üşüyorum. Gel bakalım sen şöyle bir otur bakalım. Ben hemen sana sıcak bir çorba yapacağım. Şöyle üstünü ört. Bir sürü sebzeler aldım. Şimdi sana çok güzel çorba yapacağım arkadaşım, tamam mı? Merak etme. Tamam arkadaşım, çok sağ ol. Ne demek arkadaşım, arkadaşlar bugün için var. Evet, şu tencerenin kapağını açayım. Şöyle içine biraz domates. Sonra havuç koyalım. Ah, şurada mercimeği var arkadaşımın, mercimek de koyalım. Şuradan alalım. Evet, sebzeli bir mercimek çorbası yapıyorum. Çok güzel, şifalı olacak. Tamam. Evet, şimdi suyumu ekleyebilirim. Şöyle bol bol şifalı bir mercimek çorbası. Tamamdır. Ocağın altını yakalım. Kapağını da kapatalım, pişsin. Arkadaşım, çorba birazdan hazır. İstersen çorba pişene kadar sana ılık bir su, süt getirebilirim, ballı süt. Ay yok arkadaşım, yok canım, hiçbir şey istemiyor. Midem çok bulanıyor. Hay Allah, bakayım ateşin var mı? Ay yanıyorsun sen, aslında bu battaniyeyi üstüne almasan daha iyi olur arkadaşım. Öyle mi diyorsun? İstiyorsan çorba olana kadar sen bir duşa gir. Ay çok iyi olur Ariel. Sen buradayken ben o zaman bir duşa gireyim. Tamam arkadaşım. Çorba pişmek üzere. Şuradan tabak çıkaralım. Tabakları burada olacaktı. Heh, işte burada. Şöyle koyalım. Kaşığını da koyalım. Tamam, bakayım çorba oldu mu? Ay çorba mis gibi kokuyor. Ellerime sağlık. Çok güzel yapmışım. Hemen arkadaşıma çorba koyayım. Şöyle kapağını açalım. Çorbamızı şöyle getirelim. Evet, çorbamı koyayım. Tamam, mis gibi oldu, mis mis. Barbie çıkınca bayılacak. Ben de şöyle oturayım. Ay yoruldum. Ah, Ariel geldim arkadaşım. Duş almak çok iyi geldi. Çok sağ ol. Ay bak üstünü değiştirmişsin. O hastalıklı elbiseler de çıkmış üstünden. Hadi gel bakalım otur şöyle de çorbanı iç. Ay çok sağ ol arkadaşım, çok sağ ol. Ay şu kaşığımı alayım.
Ay çok iyi geldi Ariel. İyi ki varsın arkadaşım. İnşallah sana da hastalık bulaştırmam. Ay ne olacak Allah aşkına Barbie? O zaman da gelir sen bana bakarsın. <laughs> Ay Ariel alemsin valla. <laughs> Yemin ediyorum kendime getirdin beni. Demek arkadaşım, şimdi benim birkaç işim var, gitmem lazım, tamam mı? Tamam arkadaşım, görüşürüz, çok sağ ol. Rica ederim, görüşürüz. Arkadaşlar iyi ki varlar. Onlar olmasa ne yapacaktık?